Alışverişime şöyle bir bakalım. Mantıklı bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Sephora'dan başlıyorum. Charlotte'ın şöyle bir seti vardı. Charlotte Tilbury ürünlerine bayılıyorum. Bunun bende büyüğü var. Şunu da denemek için set şeklinde alayım dedim. Ama bence set almayın çünkü çok az gidiyor. Yine Charlotte Tilbury'nin dudak kalemi, dudağımda da şu anda bu var. Yine Charlotte'ın en sevilen rengi. Şöyle yine dudağımda bu var. Evet, şöyle iki tane de tester Clinique'in toniğini ve göz kremini aldım. Şöyle Charlotte'ın yine makyaj sabitleyicisini aldım. Çok güzel. En iyisi. Yine bronzerını aldım. Şöyle. Şöyle allı. Yüzümde şu anda bu allıktan var. Şöyle. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok seviyorum. Evet. Şöyle bir bazını aldık. Makyaj altında inanılmaz güzel bir ışıltı veriyor. Şöyle bir pudrasını aldım.
Gözaltı kapatıcısı fondötenden önce mi uygulanıyor, sonra mı?
Gözaltı kapatıcısı önce de uygulayabilirsin, sonra da. Önce uygularsan daha iyi olur. Oraya kadar getirme fondöteni, anladın mı? Hadi git şimdi. Bir ruj aldım. Bunu fırçayla dağıtırsanız çok daha güzel sonuç verir diye düşünüyorum. Çok parlak bitişli. Ötesi var mı bilemedim. Şöyle bir şey. Ve bunu aldım. Ruju sürmeden önce altına bunu sürdüm. Şöyle bir tester. Ya bizim bu Sephora'larda neden tester verilmiyor? <laughs> Öyle bir sorun var. Şimdi Sephora'lardan başladık. Devam edelim. Fenty'nin hiç şaşmaz. Benefit'in primer'ını aldım. Gözeneklerimi matlaştırıyor. Çok bir gözeneklerim yok ama parlak makyaj yaptığım için mükemmel bir şekilde dengeliyor. Ve göz altımda da şu an bu var. Tarte'ın kapatıcısı. Ben krem şeklinde olanı aldım. Daha nemlendiriyor. Daha göz altını güzel gösteriyor. Sephora'dan devam ediyoruz. Aveda'nın şöyle bir maskesini aldım. Şampuanı vardı bende. Saç derisi olanından var bende. Bir de Aveda'nın peelingini aldım. Olaplex'in de yağı var bende. Şampuanı var. Bu ısı koruyucu. Bunu da deneyelim dedik. Geldik Victoria's Secret'a. Hazır mısınız? Ne aldım?